Halat veya ip ile yapılmış avize lamba tasarımları için 50 harika fikir. Bu videoda ilham almanız için size ahşaptan yapılmış en iyi rustik tavan lambası fikirlerini göstereceğim. İpten avizeler evleriniz için ekonomik ve estetik bir aydınlatma seçeneğidir. Videodaki tasarımlar, evinizde kendinize özgü ipten avizeler yapmanıza yardımcı olabilir. Bu tasarımlar eviniz için ipten avizeler yapmanıza yardımcı olacak 50 örnektir. Kendinize en uygun olan tasarımı seçin ve evinizi ekonomik ve estetik aydınlatma ile aydınlatın. İpten yapılmış avizeler, ev dekorasyonu için güzel ve ekonomik bir seçenektir. Videodaki tasarımlar size ipten avize aydınlatma lambası yapımı konusunda fikir verebilir. Rustik tavan lambaları arıyorsanız bu videoyu sonuna kadar izlemelisiniz. Rustik tavan lambaları çok moda, bu yüzden size bu lambalarla ilgili birkaç fikir ve model göstermek için bu videoyu hazırladım. Bu tasarımlar sadece birkaç örnektir. Kendinize en uygun olan tasarımı seçin ve evinizin aydınlatması için güzel ve ekonomik bir seçenek oluşturun. Bu eşsiz koleksiyonumuza göz atmak için videomuzu sonuna kadar izlemenizi çok öneririz.